Kahrolsun on beş Şubat komplosu! Kahrolsun on beş Şubat komplosu! Kahrolsun on beş Şubat komplosu!
Ramane İmralı Azadiya Gellanı!
Ramane İmralı Azadiya Gellanı! Ramane İmralı Azadiya Gellanı! Doğurdu kara koçan, inleyen bir anadan, katıldı bu kervana, asiller diyarından. Doğurdu kara koçan, inleyen bir anadan, katıldı bu kervana, asiller diyarından. İnanmam hiçbir zaman, ölmedi Mazlum Doğan, İşkence kâr etmedi, yanıldı lanet düşman, yanıldı lanet düşman. Dar kafese sığmadı, anıt gibi dikildi, İhanetin göğsüne hançer gibi saplandı. Dar kafese sığmadı, anıt gibi dikildi, İhanetin göğsüne hançer gibi saplandı. İnanmam hiçbir zaman, ölmedi Mazlum Doğan, İşkence kâr etmedi, yanıldı lanet düşman, yanıldı lanet düşman. Çepik.
Kürt özgürlük mücadelesinde yitirdiğimiz devrimci Mazlum Doğan'ın yaşadığı, geçtiği topraklarda olmak çok değerli, çok kıymetli. Evet, yürüyoruz. İl il, ilçe ilçe yürüyerek Karakoçan'a geldik. Çünkü Sayın Abdullah Öcalan'a özgürlük istiyoruz. İmralı'da sürdürülen tecritin son bulmasını istiyoruz. Çünkü tecritin insanlığa karşı işlenen bir suç olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Tecrit bugün tüm topluma yayılmış durumdadır. Bugün hukuk sistemi tecrit altında, bugün eğitim sistemi tecrit altında, bugün basın tecrit altında ve bu tüm topluma sirayet ederek bizi her geçen gün daha antidemokratik bir ülke yönetimine getirmiş noktadadır.